S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Yaza denk gelen Ramazan sebebiyle sezonu boş geçirmek istemeyen Edremit Körfezi'ndeki çok sayıda turistik tesis çeşitli hazırlıklar yaparak müşteri kayıplarının önüne geçmeyi hedefliyor. Bölgedeki turistik mekanlar özel iftar menüleriyle müşteri çekmeye çalışırken iftar çadırları da merkezi bölgelere kuruldu. Termal kaplıcalarıyla ünlü Güre beldesinde de bir termal otel bünyesinde bulunan Aqua Park'ta Ramazan ayına özel dans gösterileri sunulmaya başlandı.